Dünyayı yerle bir edebilecek 12 hayvan. Bilim insanları nesli tükenen hayvanlar hakkında pek de bilgiye ulaşamasa da işte bu dünyayı yerle bir edebilecek 12 hayvan hakkında pek çok şey biliyorlar. Ve bu listedeki yer alan bütün hayvanların nesli tükenmiştir. Kronozor. Tüm zamanların en büyük deniz sürüngenlerinden biri olan Kronozor 15 metre uzunluğa sahiptir ve kuyruğu bile 3 metre uzunluğundadır. Hatta vücut uzunluğunun neredeyse üçte birini kuyruğu oluşturur ve kronozorlar zamanlarındaki en iyi avcı hayvanlardı. Dişleri çok keskindi ve birçok kalın derili hayvanın derisini parçalayabilirlerdi. Ve zamanlarında hiçbir düşmanları olmadığından her hayvanlar kronozorlardan korkardı. Kronozorlar dinozorlarla aynı dönemlerde yaşamışlardı ve bir çeşit dev deniz dinozorudur. Spinozor. Spinozor sırtındaki yelkene benzeyen çıkıntı sayesinde sözcüğünün anlamı omurgalı kertenkele anlamına gelmektedir ve hatta muhtemelen Spinosaurus en büyük etçil dinozordur. Uzunluğu 15 metre olan bu canlı 20 ton ağırlığa sahipti ve kafası da bir timsah kafasına benziyordu. Bu arada kafası ise 1,5 metre uzunluğa sahipti. Duruma göre iki ayak üzerinde gezebilen bu hayvanlar dört ayak üzerinde de yürüyebiliyorlardı. Ve muhtemelen zamanlarında sadece birkaç düşmanları vardı. O da onlar T-Rex'lerden korkardı. Yine de spinozorlar bazen T-Rex'leri yenebilirlerdi. Fakat spinozorlar esasen T-Rex'leri avlamazlardı. Onlar balıklar ve günümüz vatozlarının atalarını avlıyordu. Ve hatta dünyanın en hızlı hayvanlarından bir tanesidir. Bazı hesaplamalara göre saatte 62 ila 70 kilometrelik muazzam bir hıza ulaşabildiği tespit edilmiştir. Plesiozorlar. Plesiozorlar Mesozoik döneminde yaşamış bir çeşit dev deniz dinozorlarıdır. Her ne kadar 10 metre uzunluğa sahip olsa da bu dinozorlar başka hayvanlardan da korkarlardı. Tek en güçlü hayvan onlar değildi. Örneğin boyunları pek ürkütücü görünmeseler de insanlar bu hayvanlardan korkardı. Fakat plesiozorların da korktukları birkaç hayvan vardı. Yine de plesiozorlar balıkları ve birkaç hayvanı avlıyordu ve muhtemelen Kretesen döneminde yaşamıştı. Plesiozorları yenebilecek birçok hayvan vardı ve plesiozorların 4 tane yan yüzgeci vardı.
Liopleurodon. Liopleurodon bundan yaklaşık 130 milyon yıl öncesinde yaşamıştır ve zamanında en iyi avcı hayvan kendisiydi. En fazla 15 metre uzunluğa sahip olan bu canlılar 50 ton ağırlığa sahipti ve muhtemelen dönemlerindeki en büyük etçil hayvanlar kendileriydi. Dişleri çok keskindi. Muhtemelen Kretesen döneminde yaşamışlardı ve plesiozorlar Liopleurodonlardan korkarlardı. Hatta Liopleurodonlar bazen plesiozorları avlayabilirlerdi. O kadar güçlülerdi ki çok büyük avları yakalayabilirlerdi. Fakat Liopleurodonlar saatte en fazla 11 km hıza ulaşabildiklerinden esasen küçük hayvanları avlardı. Örneğin balık ve kalamar gibi hayvanları yemeyi tercih ederdi. Ne de bu onun neslinin tükenmesinde karşısına çıkamadı. Onun neslinin tükenmesine sebep olan şey çok yediğinden sonra onun yemek bulamamasının sebebidir. Doğanın kanunudur bu. Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex zamanında en korkunç hayvan kendisiydi ve birçok büyük hayvanları avlayabiliyordu. Hatta T-Rex, oradaki Rex sözcüğünün anlamı kral anlamına gelmektedir. Ve gerçekten de kral bir dinozordu. Her hayvanı avlayabiliyordu fakat T-Rex'in de korktuğu birkaç hayvan vardı. Ankilozor ve Argentinozor gibi birkaç hayvandan korkardı. Yine de T-Rex'in en iyi dövüş sanatları olmasını karşısına çıkamadı. T-Rex'ler neden Argentinozorlardan korkardı sorusuna cevapsa Argentinozorlar çok devasaydı. Yine de T-Rex'ler Triceratopsları ve birkaç küçük dinozoru avlardı. Örneğin Spinozorları da bazen avlayabiliyorlardı. Livyatan melvillei. Livyatan melvillei bundan yaklaşık 15 milyon yıl öncesinde yaşamış bir ispermeçet balinası cinsidir ve boyu 15 metreye kadar büyüyebilmektedir. Hatta muhtemelen zamanındaki en büyük hayvanlardan bir tanesiydi. Tek rakibi ise gezegenimizde şu ana dek yaşamış en büyük köpek balığı olan Megalodon'du. Leviathan'ın dişleri 30 cm uzunluğundaydı ve bu dişler günümüzdeki ispermeçet balinaların dişlerinden 5 cm oranında daha büyüktü. Ve bu dişlerle diğer balinaların derilerini parçalayabiliyordu. Hatta Livyatan melvillei bazen köpek balıklarını yiyordu ve böylelikle başka yerlerde köpek balığı katili olarak da bilinir. Tek düşmanları ise megalodonlardı.
Helikoprion. Helikoprion geçmiş devirlerde, çok geçmiş devirlerde yaşadığı için günümüz köpek balıklarının atası kabul edilirler ve gerçekten de bu isme layıklardır. Çünkü ağızları spiral şeklindedir. 10 metre uzunluğa sahip olan bu canlıların ağız genişliği ise 1 metredir. Ağızları testereye benzer ve çok güçlü hayvanlardı. O dönemde birçok kalamarı ve hatta başka hayvanları da avlayabiliyorlardı. Dunkleosteus. Dunkleosteus bundan yaklaşık 382 ila 356 milyon yıl öncesinde yaşamış bir çeşit dev balıktı ve hatta zamanının en büyük balığı da kendisiydi. Bu balık o kadar korkunçtu ki her hayvan ondan korkardı. 10 metre uzunluğa sahip olan bu canlılar ortalama 5 ton ağırlığa sahipti ve çok korkunç göründüklerinden onlara denizlerin T-Rex'i adı verilmişti. Ve gerçekten de bu isme layıklardı. O kadar güçlülerdi ki karşılarında hiçbir hayvan kalamazdı. Ve muhtemelen zamanlarında en iyi avcı hayvanlar da kendileriydi. Çenelerini 20 milisaniye içerisinde kapatabilirlerdi. Mosasaurus. Jurassic World filmini izlediyseniz muhtemelen mosazorları tanırsınız. Bundan yaklaşık 70 milyon yıl öncesinde yaşamış olan bu canlılar dönemlerindeki en büyük deniz sürüngenlerinden biriydi ve çok sivri dişleri vardı. Hatta Mosasaurus'un birçok bölümünü kuyruğu oluşturuyordu. Bunun için ağırlığı pek de fazla değildi. Yetişkinleri 11-18 metre uzunluğunda olsa da ağırlıkları en fazla 14 tonu buluyordu. Bu da en ağır T-Rex'e geliyor. Yine de mosazorlar dönemlerindeki en iyi avcı hayvanlar kendileriydi ve o dönemde birçok hayvanı avlayabiliyorlardı. Çünkü o dönemde birçok hayvan vardı ve mosazorlar çok iştahlı hayvanlardı. Sarcosuchus imperator. Sarcosuchus imperator dünyada yaşamış en büyük timsahtır. Ağırlığı 10 ton, boyu 12 metreden fazla. Kafası sadece 1,80 metre olan bu canlının 8-9 tonluk muazzam bir ısırma kuvvetine sahip olduğu tespit edilmiştir. Bu da onu dünyadaki en güçlü ısırıklardan birine sahip olduğunu gösteriyor. Hatta Sarcosuchus imperator dünyada en güçlü ısırığa sahip olan ikinci hayvandır ve günümüz timsahlarından çok daha güçlü ısırığa sahiptir. Günümüzdeki en güçlü ısırığa sahip olan timsah da tuzlu su timsahıdır. Fakat Sarcosuchus imperator ondan kat be kat daha güçlü ısırığa sahiptir.
Hatta Sarcosuchus İmparator'un aynı dönemde yaşadığı bir tane başka timsah da vardı. Adı Deinosuchus'tı. Ve de o timsahtan çok daha güçlü ısırığa sahipti. Ve böylelikle Sarcosuchus İmparator Paralititan isimli devasa dinozorları avlayabiliyor ve bunun için çok büyük dinozorlarla besleniyordu. Aşırı güçlü olduklarından karşılarında hiçbir hayvan duramazdı. Megalodon. Megalodonlar büyük beyaz köpek balıklarının atası kabul edilirler ve bilinen en büyük, en iri canlılardan bir tanesidir. Muhtemelen boyutları 18 ila 24 metre uzunluğundaydı ve ağırlıkları ise 100 tonu bulabiliyordu. Evet, 100 ton 20 fil kadardı ve bu da onu gelmiş geçmiş en ağır ve en uzun canlılardan biri yapıyor ve zamanlarındaki en büyük etçil hayvanlar kendileriydi. Az önceki Liopleurodon'dan bile çok daha büyüklerdi. Bazen bu hayvanların boyutları 25 metreyi aşabiliyordu. Fakat megalodonlar yine de dünyanın en güçlü ısırığa sahip olan hayvanlarıydı. Isırma kuvvetleri 40.000 piyasaydı. Bu da arabayı ezmeye eşdeğerdi. Ve böylelikle megalodon bir arabayı ezebilirdi. Dişleri de 20 santimetre uzunluğundaydı ve megalodon sözcüğünün de anlamı büyük diş anlamına gelmekteydi. Bunun için megalodonlar zamanlarındaki en iyi avcı hayvanlar kendileriydi. Tek rakipleri ise gezegenimizde yaşamış en büyük ispermeçet balinası cinslerinden biri olan Leviathan melville'ydi. Her ikisi aynı dönemde yaşamışlardır.